Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, ee, şey yapacağız arkadaşlar. Ee, şey oynayacağız arkadaşlar. Adı ne? Ee, Wins on Simulator ve, ve Win e, yedi Simulator oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben bunu dün indirmiştim. Bunu da şimdi indirdim. Bunu en çok bunu merak ediyorum. Fotoğraflarında gördüm. Çok güzel oyunlar falan var işte. Klavye falan da var. Klavye falan yok da. O şey var işte, küçük şey oluyor ya. Ondan var. Bundan da var. Bunun oyunları hiç güzel olmuyor. Bunun, bunun, bunun oyunları nasıl olacak bilmiyorum. Girdik şimdi. Bilgisayar istiyorsanız bu iki uygulamayı e, şey yapın, indirin. Çok uygulamayı indirin. Bak şurada. Şu. Hay arkadaşlar. Bakın oldu. Bakın şöyle falan yapınca oluyor galiba. Olmuyor mu lan? Şu beyazlık olduğu için bakın, şu beyazlık olduğu için şey gözükmüyor, klavye şeyi. Tövbe. Heh, oldu. Bakın onu. Bakın. Bakın şuna. Bakın şuna. Gördünüz mü? Beni takip ediyor. Şimdi tıklamak istiyorum. Burada işte bir şeyler tanıtmak falan. Tanıtıyorlar bir şeyler. Ee, mesela buraya bas, basacaksınız. Basın ben bilmiyorum. Bakın. Şöyle yapabiliyoruz mesela. Ee, şuraya basacaksınız ama şimdi ben basmak istemiyorum. Ben başka yerlere basmak istiyorum. Şurada. Ya da ben öbür uygulamaya gideyim şöyle.
Bakın burada. Buradan istediğinizi yapabilirsiniz. Buradan da, buradan da, buradan da, buradan da, buradan da, buradan da. Bakın burada Google'da var. Ben bunun hakkında neler var ona bakmak istiyorum. Ne varmış? Windows, Windows bir şeyler işte. İngilizce, İngilizce, İngilizceli yapmışlar. Vay sizi vay. Üf, neyse bunu basınca ne oluyor acaba? Buna basınca bilmiyorum işte ne oluyor. Burada bir şeyler diyor arkadaşlar. Size bir şeyler anlatıyor. Bir daha söylüyorum. Adı Windows yedi Simulator. Yazın öyle olur. Şimdi e, hemen oyunlarına girelim bakalım bunun oyunları güzel mi değil mi? Şimdi e, ilk önce bilgisayar hakkında ne varmış ona bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayar ne var hakkında ona gireceğiz. Bilgisayar hakkında böyle bir şeyler var işte. Bilgisayar S C M T çıkarabilir depolama bir ayrıntılar. Sabit disk cüceler bir şeyler diyorlar işte. Şimdi e, Google'ına girelim. E, uygulamanın. Şöyle bir ortam çıktı. Valla büyük bir ortam çıkarsa ben buna on, on, on şey verirdim. on puan. Şimdi buraya bir şeyler yazacağız arkadaşlar. Buradan bir şeyler yazacağız. Ee, mesela ben şey yazmak istiyorum. P K X'de. Arkadaşlar yazın. Ondan sonra buraya basıyorsunuz. Ondan sonra çıkıyor. Çıkıyor arkadaşlar. Ondan sonra e, böyle bu ortam çıkabilir. Arkadaşlar. Çünkü uygulama böyle. Bakın Duşku Duşku hep bu uygulama çıkıyor. Ben görüyorum Duşku Duşku. E, Duşku'ya bu ne biçim bir uygulama? Neyse. Ee, buradan P K X falan bir şeyler çıkıyor da işte. Avatar, Simulator Game falan bir şeyler. P K X D Download. Ben şu an P K X D indiremiyorum. Çünkü bu uygulama hiçbir şey indirmez. Ee, YouTube'dan bir şeyler izleyelim. YouTube'dan çıkacak mı acaba YouTube? Bakalım bir şeyler çıkacak mı? Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi çıkmaya başlıyor. Çıkmaya başlıyor. Çıkmaya başlıyor. Galiba arkadaşlar bu, bu uygulama şeyden yapıldı. Ta iki yıldan beri yapıldı galiba. Bilmiyorum kaç seneden yapıldı, yoruma yazın. Ee, veya yıl ikisi de aynı sene yıl. Arkadaşlar buradan çıkmıyor çünkü e, neden sorayım size. E, çünkü burada hiç bağlantı yok.
Şimdi arkadaşlar birazdan öbür uygulamaya deneyeceğim. Bunlara bakmak istiyorum. Bu neymiş? Ana şeymiş, internet bağlantısıymış. Burada da bayrak falan, ses falan bir şeyler var. Ee, buradan basıyorsunuz böyle. Ee, ondan sonra buradan bir şeyler çıkıyor. İşte resimler, müzik, bilgisayar, kontrol, bedel, yardım ve destek, resimler. Basıyoruz oraya. O ay, buraya basıyoruz. Klasör boş diyorlar. Biz buraya e, resimler demiştik. Resimlere basıyoruz galiba. Öyle deyince. Buradan bir renkler çiziyorsunuz. İşte renkler seçiyorsun buraya. Şöyle resimler çiziyorsun. Şu an benim rengim galiba beyaz. Ee, şimdi arkadaşlar şimdi birazdan deneyeceğiz. Hakkında ananas hesap makinesi, hesap makinesine bakalım. Hesap makinesi bile var arkadaşlar. Ee, size bir soru sormak istiyorum. Yazayım hemen. Ee, dört ee, ee, şey başka ne yapsam? Ee, artı dört eşittir dört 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 dört. Bunu hepsini topluyorsunuz işte. Buna basıyorsunuz, sonra buna, ondan sonra böyle bir şeyler çıkıyor işte. Ee, geri basmak istiyorum buraya. Fotoğraf falan, kameraya basalım. Yok yok, gösteremem gösteremem kamerada. Kendime hayır. Ee, oyunlara bakalım. Dediğim gibi o, bunun oyunları hiç güzel değil. Ama gene de bakalım biz. Ee, bu neymiş, ben bunu hiç bilmiyorum. Tıklayalım bakalım. Devam etmek istemek yoksa reklamı tamamen kaldırmak için abone olmak istersiniz. Reklam izle iptal istemiyorum ben. Ama olmuyor. İptal. Devam etmek için reklam izlemek mi yoksa reklamları tamamen kaldırmak mı için abone olmak istersiniz? Reklam izle, reklamları kaldırmak. Kaldırmak. Tövbe estağfurullah. Ben para vermem bunlara.
Neyse ben bu oyunu istemiyorum. Şimdi reklam falan çıkardı aman ya. Among Us bakalım. Neyse ben bunun oyununu falan sevmedim. Reklamı falan. Ee, böyle bir şeyler var işte. Ee, böyle sana değişiklik yapma şeklinizi değiştirir. Böyle işte buraya basalım. Basılmıyor mu? Ben şu an değiştirmek istiyorum. Neyse değiştirmiyoruz galiba. Şimdi hemen öbürüne geçelim. Bunu, buna kaç puan veriyorsunuz arkadaşlar? Buna kaç puan veriyorsunuz? Böyle bir şey işte ortam falan. Böyle. Şimdi Wins on Simulator'a giriyoruz. Wins on Simulator. Hangisini çok beğeneceksiniz? Bakalım. Ay. Aman. Arkadaşlar, arkadaşlar ben bayağıdır video çekmediğim için özür dilerim. Ne, ne diyor bu ya? He galiba anladım. Bir şeyler yapmamız gerek. Heh, tamam yaptım. Olmadıysa yani sadece bu oluyor. Ee, cihazı fotoğraf ve medya içeriği eşimiz. Hayır ya, ne diyor bu ya? Üf, izin vermezsek şey oluyor. Olmuyor. Neyse bu uygulamayı siliyorum. Bu güzel değil çünkü. Net permission diyor. Ne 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 diyor? Neyse bu uygulamayı siliyorum ve Wind şeyini kalıyor. Bunu kaldırıyorum. Bekleyeceğiz. Hah, gitti. Bu kaldı sadece. Başka ne oyunlar oynamak istersiniz arkadaşlar? Ne oynat ne oynattırmak istersiniz bana? Söyleyin, ben onu indireyim, ben onu oynayayım. Neyse arkadaşlar videodan bu kadardı. İnşallah inşallah videoyu beğenmişsinizdir ve like atmayı ve e, beğenmişsinizdir ve like atmayı unutmamışsınızdır ve abone olmayı da unutmamışsınızdır. Daha altı on milyon abonelerim var. Hiç bana abone olmuyorsunuz. <laughs> Ağlıyorum bak şu an beni çok üzdünüz. Like'ım bile yok, like'ım. Gıcıklar. Neyse. Evet arkadaşlar videodan bu kadardı. Sizlerle birlikte Gratis da oynayabiliriz.
Gratiç da bak. Gratiç Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye bye. Tü tü.